Yapılan bir deneyde yere temas eden iki farklı noktadan eş zamanlı olarak iki top fırlatılıyor. İlk top yere göre 50 metre bölü saniye hızla ve yatayla 37 derecelik açı yapacak şekilde eğik olarak atılıyor. İkinci top ise aynı anda yere dik yönde yukarı doğru fırlatılıyor. Gözlem sonucunda eğik atılan topun ulaştığı maksimum yüksekliğe düşey atılan topun 40 metre bölü saniye hızla geçtiği kaydediliyor. Buna göre düşey atılan topun ilk hızı kaç metre bölü saniyedir diye sorulmuş. Şimdi L topuna bakalım. L topu yatayla 37 derecelik açı yapacak şekilde eğik atışı yapmış. Hızı bileşenlerine ayırırsak buna Vx diyelim. Buna da ne diyelim? Vy diyelim. Şimdi Vx'i hesaplayalım. Nedir? 50 çarpı cos 37'den buradan ne çıkar? 50 çarpı 0,8 yani 40 metre bölü saniye. Düşey bileşeni de bulalım. Bu da 50 çarpı sinüs 37'dir. Yerine yazarsak bu da 50 çarpı 0,6'dan yani 30 metre bölü saniye gelir. Yani Vx'in değeri 40. Buradan Vy'nin değeri de kaç çıktı arkadaşlar? 30 metre bölü saniye çıktı. Şimdi H max'ı veren ifademiz neydi? Onu hatırlayalım. H max eğik atışta V0 y'nin karesi bölü 2g idi. Burada düşey hızımız ne çıktı? 30. Yani 30'un karesi bölü 2 çarpı 10'dan bu da 900 bölü 20. Sıfırlar sadeleşti. 90 bölü 2'den 45 metre. Yani buradaki H max yüksekliğimizde ne çıktı? 45 metre olarak karşımıza çıktı. O zaman bu yüksekliğimizde ne kadardır? Yine H dediğim H üssü diyelim buna da. 45 metredir. Şimdi K'dan atılan cisim için zamansız hız formülünü yazalım. Neydi? V son kare eşittir V0'ın karesi eksi 2G H'tı. Burada verilenleri yerine yazalım. Son hızımız ne kadar? 40'ın karesi. İlk hızımız V'nin karesi eksi 2 çarpı 10 çarpı 45. Buradan 1600 eşittir V'nin karesi eksi 45'i 2 ile çarptım 90. Burası da ne yaptı? 900. 1600 900 daha 2500 yapar. Yani buradan V kare eşittir 2500. 50'nin karesi 2500 olduğu için de atış hızım ne çıkar? 50 metre bölü saniye olarak bulunur. Cevabım D seçeneği doğru seçenektir derim.